Kütüphanemize hoş geldiniz.
Kitaplar toplumların düşünsel güneşidir. İnsanın zekasını ve bilgisini geliştirir, hatalarını düzeltir.
Bilinçli insan bilimsel araştırmaya, incelemeye, üretmeye, yönetmeye ve olayları sağlıklı sonuca bağlamaya yönelir.
Bu nedenle kitaplar uygarlığın simgesi, demokrasinin somut kanıtı, karanlığın amansız düşmanıdır.
Kitaplar bu amaçla kullanıldığında kütüphanenin değeri artar.
Candan öte candır bana, kitaplar dostluktan yana, yol gösterir tüm cihana, kütüphane dünyam benim. Ana sevgisinden sıcak, insanlığa açar kucak, raflarında bin bir çiçek, kütüphane yuvam benim.
Dört tarafı inci mercan, her sayfada bir heyecan. Ruhumuza can verir can, kütüphane deryam benim.
Kitaplara inen azar, cahil mezarını kazar, her satırda sevgi yazar, kütüphane aynam benim.
Hikayede çatıp kaşlar, romanda dökülür yaşlar. Hayat kitaplarla başlar, kütüphane sılam benim.
Yaşatırsın yücelerde, gurur kalmaz nicelerde. Yol alırım hecelerde, kütüphane sevdam benim.
Kitap aklın ilacıdır.
Kitapsız yaşamak, kör, sağır, dilsiz yaşamaktır.
Kitaplar hiç solmayacak çiçeklerdir.